Merhabalar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Ağustos ayının on ikisi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar hepinize. Evet. Bir para var burada. Hatta iki tane para var. Ee, bir yerden beklentileriniz var arkadaşlar. Bu paralar gelecek. Hem burada tabakta gözükmüş iki tane para yan yana. Hem de burada fincanın içinde yakın bir süreçte alacağınızı gösteriyor. Hani bugünlerde olmayabilir ama süreci yaklaşmış. Parayla alakalı sıkıntılarınız varsa e, tez zamanda alacağınızı gösteriyor. Evet, burada şimdi bir hayal kırıklığı yaşanmış. Ya ilişkinde yaşadın bunu ya da bir arkadaşlığında yaşadın. Ama kesinlikle sevdiğin, değer verdiğin bir insanın bir nankörlüğünü görmüşsün. Eğer yok ben böyle bir şey yaşamadım diyorsan da her an her şey olabilir bu anlamda. Çünkü neden? Ee, düşüneceksin. Kafan karışacak. Ee, bazı şeyleri anlamsızca yaşıyorsun arkadaşım. İşte çözmeye çalışıyorsun kafanda. Ben bunu neden yaşadım ya da o bana neden böyle davrandı. İşte nankörlük görüyorsun. Ama bunu anlamak istemiyorsun, kondurmak istemiyorsun. Yani o kişiye yakıştıramıyorsun. Hani çünkü o insanı sen dostun görüyorsun ya da arkadaşın görüyorsun. O yüzden ben her zaman diyorum ki herkese hemen güvenmeyin ya da e, bazen hiç ummadığımız yerlerden, yakınlarımızdan gelir ya arkadaşlar sıkıntılar, böyle nankörlükler. Biraz dikkat etmenizi istiyorum. Ee, bazen kendinizi geri çekin. Bakalım o anlarda kim size geliyor. Bakın bunu tavsiye ediyorum. Burada gördüğüm bazen diyor kendini geri çek diyor bakın. Dostunu düşmanı da böyle göreceksin. Ee, anlayacaksın. Ee, çok iyi bir insansın. Çünkü iyi kalplisin ve hep fedakarsın. Fedakarlıklar sana iyi anlamda sonuç vermiyor. Sen iyi olduktan sonra herkes iyi oluyor arkadaşım. Bunu unutma. Yani bazen bilerek kendini çek. Ya da çok kaptırma kendini insanlara. Çünkü burada çok duygusallık yaşayıp gözyaşı dökenlerinizi görüyorum. Kiminiz arkadaşlıkta bunu yaşıyorsunuz. Kiminiz ailede, yakın çevrede. Evet, biraz bunlar gözükmüş arkadaşlar. Bundan dolayı gözyaşı dökenler ya da e, işte bir üzüntüler var. E, sen bir yola gideceksin. Bunun planını yapıyorsun. Bu memleket olabilir. Doğa ortam, doğa ortamları çok çıkmış çünkü arkadaşlar. Yani gideceğin yerde kendini iyi hissedeceksin, rahat hissedeceksin. İşten sebep gidememişsin ya da orada ailen var, sen sonradan gideceksin. O da olabilir. Ama burada bir, bir araya gelmeler var.
Senelik iznini kullanabilirsin. Bazılarınız gerçekten izin kullanacak. Rahatsızlığınız da olabilir arkadaşlar. Çünkü burada e, kiminizin böyle bir yattığını görüyorum. Sanki böyle bir sıkıntı yaşadığınızı, belirli bir rahatsızlıklarınız var gibi. E, burada bir cildinle alakalı bir sorun yaşıyor olabilirsin. Çok bir kaşıntın mı var arkadaşım ya da cilt mi sorunu yaşıyorsun? Bununla alakalı doktora gitmeni tavsiye ederim. Salgın var arkadaşlar. Böyle bir e, rahatsızlığınız, uyuz rahatsızlığı da çekiyor olanlarınız olabilir aranızda. Çünkü salgın hastalığı var. Dikkat etmenizi isterim. Şimdi burada bir duygusallık var. E, duygusallık, birine karşı böyle bir ilgi besliyorsun arkadaşım ama bu aynı iş yerinde olabilirsin. Aynı bir ortamda olabilirsin. E, artık kim ise bu kişiyle bir görüşmeniz olacak sizin. E, bir şeyler açığa çıkmamış. Daha duygusallık olarak çok böyle net bir şey yok ama e, karşılıklı bir hoşlantı var burada. Yeni bir başlangıç olacakmış bazılarınızda. Bir kıvılcım var yani. Şu anda bu e, iki tarafın birbirinden hoşlandığı durumlar ama platonik. Bir taraf çok daha baskın sanki duyguda. Evet, burada e, ailesel bir konuda bir para elinizden çıkacak. Bir elinizden bu çıkacak para ya bir borç istenecek sizden ya da bir şeyin alınmasıyla alakalı bir para çıkacak elinizden. Birisi sizden de bir borç da isteyebilir bak. E, ne almak istiyorsa sizden yardım isteyecek olabilir birisi. Fakat sizde varsa vereceksiniz, yoksa vermeyeceksiniz ama burada da bir kırgınlık mı oldu? Ya da olabilir bak arkadaşım, hani var da vermiyorsun sanılabilirsin sanki. Burada da böyle bir şey gözüküyor. E, para konularında bazılarınızın sıkıntısı var. Ya verdiniz alamadınız ya vereceksiniz. E, iste, istenilen bir şey mi değil? Yani burada bir tatmin olmama durumu, e, maddi konularda bir sıkıntılar yaşayanlarınız var sanki yakınlarınızda ya da birisine bir şey vermişsin alamamışsın, bu sebeplerden gözüküyor arkadaşım. Kadersel bağlar var. Ayrılamıyorum diyorsun. Kopamadığın birisinden dolayı bir sıkıntın da var. Hani unutamadığın birisi var sanki. Arkadaşım gel git yapıyor bu kişi. Gelecek, tekrardan gelecek. Gidebilir de bak, tekrardan gidebilir de. Ne seninle olabiliyor ne sensiz olabiliyor. Senin de kafanı karıştırıyor bu kişi. Bu kişiye karşı bir dikkatli ol. Sen bir karar ver arkadaşım. Bu kişi yoksa hep aynı şekilde gidecek gelecek. Senin bir değişmen lazım. Bir davranışlarını da bu insana değiştirmen lazım. Ne senden vazgeçiyor ne seninle olabiliyor. Yani sen de önünü göremiyorsun bu insanla. Yani böyle bir sıkıntıların var. Ee, rahatsızlıklarını dile getirmelisin. Ya da bir duruş sergilemesini sergilemelisin. Yoksa hep aynı şekilde bu durum devam edecek gibi. Evet.
Burada e, bir elinden para çıkıyor ama arkadaşım bu para geri gelecek. Sanki e, emanet verdiğim bir durum hissediyorum. Bir yere bir emanet vermişsin. Bu emanetin geri gelecek. Hmm, bir yerden sanki bir para almak için bir para ödüyorsun. Yani e, bu bir miraslık bir konu olabilir, bir davan olabilir. Hani bir şeyler elinden çıkıyor ama fazlası gelecek gibi. Evet, e, kiminizde kırgınlık var, yakın çevrede konuşmayanlarınız, küslükler var. Ama hiçbir şey boşuna olmamış gibi. Bu durumla alakalı da bir baskı var sanki bazılarınızda. Hani kendini kötü hissediyorsun ya da yanlış yaptığını hissettiriyorlar sana. İşte arkadaşım sen o an doğru hamle yaptığını düşünüyorsan, o anki o şey sana geldiyse bu senlik bir şey zaten. Hani herkes yorum yapar, herkes konuşur. Kafana yatmış ki o an onu yapmışsın. Yani kendini asla böyle kapatma, suçlu hissetme. Ne yaptıysam belki birini engelledim, belki birini hayatından çıkarttım, bilmiyorum. Bir ailesel konuda bir sıkıntı var ve kendini suçlu hissettiriyorlar sana. Bak iki yerden bir alacağın var, para konuların var. Bu sıralar bir paralar eline gelecek. Bak rızkın var, dışarıdan alacakların, para da istenebilir dedik. Bir de saçını bak toplayan orada tam bu tepe kısımda bir saçını toplayan bir bayan var. Karşısında da başka bir bayan var, bir dedikodu var. Bu sıralar bir dedikodular duyacaksın. Özellikle topuz yapan, genelde böyle sıkça topuz yapan bir bayana dikkat etmeni istiyorum. O kadar belli ki bak saç kısmı her şeyi çok belli. Biraz e, boylu bir bayan bu. Böyle kısa boylu değil yani. Bir de sen bir doğum gününe mi katılacaksın, özel bir güne mi bir hediye alacaksın? Bir düşünceye kapılmışsın böyle ne alayım ne edeyim gibi böyle bir şeyler var. Ee, bir de böyle e, beyaz bir kağıt çıkmış bir mahkemeyle alakalı bir konuda rahatlama, temize çıkma durumun olabilir. Yakınından birisi eğer yatıyorsa da cezaevinde bu insanla alakalı da bir gelişme de yaşanabilir sanki. Duaların çok duyuluyor arkadaşım. Dualarının önü açık ama senin bedduan da tutuyor. Bak dikkat et kime ne dediğine. Evet arkadaşlar, sesler gelebilir. Yazlık bölgesindeyim arkadaşlar. Burada geç saate kadar oturuyorlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi e, bir bayan senden bir beklentisi var. Bu bayan yakının. Evliysen kaynanan olabilir. Evli değilsen annen olabilir. Bu bayanın senden bir beklentisi var, bir isteği var. E, bunu dile getirebilir ya da senin anlamanı bekliyor gibi ya da seninle bir konuşma yapacak. Öyle gözüküyor. Sana destek de olabilir. Maddi bir beklentisi de olabilir. Bak bu paranın üstünde de duruyor yani. Bir para da var yani. Bir parayla alakalı konu da var. Evet.
Şimdi o kadar hislerin kuvvetli ki kendine çok güvenmelisin. Hislerinle hareket et arkadaşım. Kesinlikle yanılmazsın. Ne karar veriyorsan hislerin seni yönlendirir. Kendine güven. Ee, burada bir belinle alakalı bir sorun yaşıyor olanlarınız var. Ameliyat mı olun, olunması gerekiyor ya da böyle bir şey mi duyacaksın? Ee, şu sıralar bir böyle ağrıların sıklaşabilir. Ara ara sanki geliyormuş gidiyormuş da sıklaşabilir sanki. Bu sıra bir doktora gidenleriniz olacak. Ağır bir şeyler tartmayın. Eğilip kalkarken dikkat edin arkadaşlar. Belli rahatsızlıklarınız var demek ki ve ihmale gelmeyen durumlar bunlar. Hani geçti deyip de belki de önemsemiyorsun. Önemse yani. Ben bunları görüyorum arkadaşlar. Bir de böyle nasıl desem bulunduğunuz ortamlardan uzaklaşmak istiyor gibisiniz. Bazılarınız taşınmak gibi bir düşünceye girmiş. Ee, kiminize gerçekten taşınacaksınız. Bir sorun yaşıyor gibisiniz olduğunuz yerde. Belki ev sahibinle, belki çevreyle o ortamda. Ee, değişim gözüküyor. İş değişimi yapmak isteyenleriniz de var. Ev değişimi yapmak isteyenleriniz de var. Ama bu sizin isteğinize bağlı sanki. Bir de paraya bağlı, maddiyata bağlı gibi. Ee, bu sıralar bu değişimler an meselesi bazılarınızda ama bazılarınızın da bir parayla alakalı beklentisinden sonra olacakmış. Kesinlikle. Adak görünüyor. Bir dileğinizle alakalı da adağınız var arkadaşlar. Bunu da geciktirmeyin olduysa, olmadıysa da olacak. Bu adağınız yerine gelecekmiş yani. Bu niyetiniz olacakmış. Bir de sen böyle bir e, ne yaptırdıysan bir beklemedesin. Bir şey yaptırmışsın, onun oluşmasını bekliyorsun. Yani fayda görmesini bekliyorsun. Ne yaptırdıysan arkadaşım. Bu sonuçlanacakmış iyi anlamda. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Günün enerjisinde biraz ağırlık var, nazar var arkadaşlar. Siz böyle kalabalık ortamlara girdikçe çok ağırlık ve nazar aldığınızı görüyorum. Bunun da farkındasınız. Gözünüzde böyle ağırlık olur. Çok uykuya vermek istersiniz kendinizi ya da uykusuzluk çok çekersiniz. Ee, bunun bir ortası yok yani. Sana belli bir şeyler oluyor yani arkadaşım. Bir fark var yani, bir şeyler var hissediyorum. Çok ağırlık aldığınızı hissediyorum. Çok nazar aldığınızı hissediyorum ve davranışlarınıza yansıyor. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.